Bu Uhud'daki söylenen laf işte bugün diyor ki Talha'nın günüdür. Bugün Talha bütün sevapları süpürüp götürmüş. Sebebini anlatacağız işte. Tabi Bedir'e katılamıyor. Bedir'e katılmamasının sebebi de budur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir birlik geleceğini görüyor. Ebu Süfyan'ın yani yaklaşık 300 deve olduğu söyleniyor. İstihbarat birimini ilk kez Resulullah kuruyor ve başına da şeyi atıyor. Talha bin Ubeydullah atıyor. Bir de Said bin Zeyd Allah-u Alem ikisini görevlendiriyor. Diyor ki yani orada kalın ve bütün malumatları getirin. Biz oraya pusu kuracağız. Hepsini ganimet olarak alacağız. Ve onlar orada kalınca tabi günlerce, haftalarca kalınca tabi Ebu Süfyan kurnazlık yapıp bilgiyi önceden demek ki duymuş ki kervan yolunu değiştirerek farklı bir yoldan Mekke'ye gidiyor. Tabi Talha da orada kalıyor. Orada kalınca Ebu Süfyan bu bilgiyi Mekke müşriklerine söyleyince onlar da hemen ordu hazırlayıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la karşılaşıyor ve Bedir başlıyor. Onun için Talha bin Ubeydullah şeyde yoktu, Bedir'de yoktu. Ama ganimetten pay aldığı söyleniyor. Bedir ehlinde olduğu sayılmıştır. Çünkü nihayetinde o da bir görevdeydi. İstihbarat gibi çok ciddi ve kritik bir noktadaydı. Bunlar tabi Bedir'i kazanıp geliyor. Elinde 70 esir ve birçok ganimet. Talha bin Ubeydullah şeye gelince, Medine'ye varınca özgün bir şekilde diyor ki ya Allah'ın Resulü, diyor ki biz herhalde kaybettik, bir türlü bulamadık onu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu tebessümle karşılıyor. Diyor ki işte siz kaybettiniz ama biz yakaladık Bedir'de ve hepsini tanıtıyor ve ganimetten pay verdiği söyleniyor. Talha bin Ubeydullah o kadar üzülüyor ki diyor ki ya Rabbi diyor keşke ben de o cengaver gibi o şeyde savaşsaydım. O kadar ki üzülüyor. Düşün neden arkadaşları gibi kıran kırana savaşmadığı için çok üzülüyor. Tabi takriben bir yıl sonra Uhud başlıyor. Bunlar intikam için geliyor. İşte Talha bin Ubeydullah burada daha çok tanınıyor. Uhud başlayınca o kadar hani malum tafsile fazla girmek istemiyorum çünkü Talha bin Ubeydullah üzerinde yoğunlaşmak istiyorum. Hani o okçuların tepeyi terk etmesi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öncesinde işte ben bir rüya gördüm. Zırhımın delindiğini, kılıcımın ortadan yarıldığını gördüm. Ensarla istişare edince Ensar diyor ki ya Allah'ın Resulü biz şimdi Bedir'de herkes kazandığı için biraz hafif tırnak içerisinde bir şeye gaza da gelinmiş toplum. Diyor ki biz onları orada rezil ettiğimiz gibi diyor ki Uhud meydanında da onları rezil edeceğiz. Resulullah diyor tamam. Resulullah diyor ki Medine içinde sokak savaşı verelim. Diyor hayır. Diyor ben bir rüya gördüm bak böyle olması daha iyidir. Ensar diyor hayır. Gençlerin baskısından dolayı Resulullah zırhını giyip çıkıyor. Çıkıyor Ensar'ın biri bağırıyor diyor ki ya Allah'ın Resulü. Diyor ki özür diliyoruz. Senin sözün üzerine söz söylenmez. Gel geri biz içeride savaşalım. Resulullah diyor hayır. Hiçbir peygambere zırhını giydikten sonra çıkarmak yaraşmaz. Diyor yürüyün. Alimlerin çoğu diyor ki bir hatayı Allah Azze ve Celle tolere etti, affeder. Diyor ki böyle kalsaydı yine Uhud kazanılırdı. Ama bu sefer Resulullah diyor ki etimizden kuşlar et de koparsa o tepeyi terk etmeyin. İkinci hata da olunca Allah ve melekleri ordu çekildi. Allah ve meleklerin çekildiği bir yerde zaten kimse kazanamaz. Hani dünya koşullarına göre kafirler çok olduğu için yenilir.
Böyle Uhud öyle bir şey. Bir de ikinci bir nokta, İbn Selül'ün münafık lideri 300 kişiyi atlılarla beraber savaş meydanında gittiğinde askeri stratejiye göre okuyanlar biliyor. Savaş içerisinde belli bir bölüğün ayrılması o motivasyonu yerle bir ediyor. Yani askerleri düşünün, 300 kişiye gitmiş, 1000 kişiyle 300 kişi gidiyor, 700 kişi kalıyor. Ya da işte karşı tarafta 3 kat, 3000. Yani düşün, insanlar artık moralı kalmıyor. Hani orada Resulullah olmasa da belki birçok kişi de dönerdi. Hani Calut'la Talut'u anlattığımızda hatırlayın. Kaç binden nehri geçen bir avuç insan kalıyor. Dolayısıyla <clears throat> Uhud'da ikinci hatta da işleyince Müslümanlar orada perişan oluyor. İki tarafta sıkıştırılan Müslümanlar yani neredeyse hepsi kılıçtan geçiriliyor. Düşün o kadar ki zorlu bir süreçtir ki diyor ki Resulullah'ın etrafını takriben 11-12 kişi böyle etten duvar bir şekilde sarmış. Gelen bütün darbeler bunlara değiyor. O kadar ki diyor ki müşriklerin kılıç uçlarını görüyorduk. Resulullah diyor ki kimse yok mudur ki bunların şerrinden bizi korusun? Diyor ki Talha bin Ubeydullah dedi ben ya Allah'ın Resulü. Dedi ki iclis, otur sen. Dedi ki Ensar'da bir genç kalkıp diyor vuruştu vuruştu öldürdü öldürdü. Sonra en sonunda o da şehit oldu. Diyor tekrar bunlara yaklaşınca diyor ki Resulullah dedi kimse yok mu beni bunlardan korusun? Diyor ki Talha bin Ubeydullah dedi ben ya Allah'ın Resulü. Dedi ki otur. Dedi ki diğeri Ensar böyle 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 gidince düşünün etrafında bir avuç insan kalıyor. Resulullah tuzağa düşmüş, baldırında yaralanmış, miğferi iki demir batmış, yüzü kan içinde ve düşün o durumu gören sahabeler. Yani Talha bin Ubeydullah diyor ki rivayetlere göre üstüne kapanıyor. Gelen bütün darbeler ona değiyor. Gelen bütün darbeler ona değiyor. Rivayetlere göre 70, bazı yerlerde 75, bir diğer rivayete göre 80 tane darbe vücudunda tespit edilmiş. Diyor ki en son diyor ki Resulullah arkasına böyle kalkıp bakıyor. Diyor ki çok acaba savaşın durumu ne? Diyor ki Talha bin Ubeydullah eliyle Resulullah'ın başını bastırıp dedi ki sakın kalkma ya Allah'ın Resulü. Diyor ki oklar sana değer. Karşı tarafta çok keskin bir nişancı vardı. En son okunu tam Resulullah kafasını çıkarırken atıyor. Talha bin Ubeydullah son anda elini böyle önüne atıyor. Diyor ki bu dört parmağı, üç parmağı diyor kopuyor. Tek şehadet parmağı kalıyor. Düşün eli paramparça oluyor savaş meydanında. Yani düşün Ebu Dücane'nin de böyle Resulullah'ın üzerinde çullanıp belki ondan 20'den fazla ok sırtına saplandığı söyleniyor. Çünkü kafirler o ortamı görünce iki kişi onun üzerini kapatınca herkes diyor ki herhalde bunlar ölmüş. Kalkıp kaçıyorlar, gidiyorlar, savaş alanını terk ediyor. Resulullah kalktığında Talha bin Ubeydullah kanlar içerisinde bayılmış. Yani çoğu da onu ölmüş zannediyor.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o kadar üzülüyor ki Ebu Bekir'e diyor ki ya Ebu Bekir, diyor ki kalkın arkadaşınızı kaldırın. Hazreti Ebu Bekir biraz su yüzüne serpiyor, ayılıyor. Ayıldıktan sonra kaldırıyor. Resulullah ona bizzat dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi buna şifa ver. Talha bin Ubeydullah diyor ki Allah Resulü duası oldu ya, vallahi diyor ki sanki darbelerden hiçbir acı çekmedim. Sonra dağa doğru tırmanınca diyor ki Resulullah o kadar yaralanmış ki diyor ki büyük bir kaya var. Diyor ki oraya tırmanıp orada istirahat etmek istiyor. Diyor ki bir kere yeltendi düştü. Bir kere yeltendi düştü. İkincisi Talha bin Ubeydullah eğildi secde pozisyonunda. Dedi ki sırtıma bin ya Allah'ın Resulü. Sırtına binip diyor ki o tepeye kaya çıkınca oturdu. Dedi ki sana cennet vacip oldu. Talha bin Ubeydullah diyor ki ya Allah'ın Resulü ben ne yaptım ki basit bir şeyden dolayı diyor ki ben cenneti mi kazandım? Düşün bazen insan mesela belki zahiren toplu iğne ucu kadar az bir fayda arz eden bir durum olur. Ama Allah Azze ve Celle ki biz Resulullah'ın heva ve hevesine konuşmadığına iman ediyoruz. Allah Azze ve Celle basit bir amelden dolayı insanı cennetine alıyor. Bak eğiliyor, sırtına basıyor. Resulullah diyor ki daha nefis sinesindeyken diyor ki cennet sana vacip oldu. Düşün subhanallah. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ya innemel a'mali indallahi bil niyet. Yani gerçekten insanın niyeti Allah içinse gerisi teferruat.